Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir fizik dersiyle derse başlayacağız. Ben Müslüm Peltek. Manyetik alanla derse başlayalım. Şimdi arkadaşlar, manyetik alanda dikkat edeceğiniz hususlar şu: yön çok önemli. Yönleri kaçırırsak bu konuda hata yapma payımız çok çok riskli olacaktır. Şimdi burada arkadaşlar yönlere dikkat edin. Gerisi kalan nedir? Sadece işlemdir. Peki başlayalım isterseniz. Şimdi manyetik alanı 3 kısımda ele alacağız arkadaşlar. Bunlar sırasıyla başlayalım. Düz telden geçen akımın manyetik alanı. Ne dedik konuya başlarken? Yön önemli. Yine burada yönle başlayacağız. Şurada arkadaşlar telimizden bir I akımı geçmektedir. Bu I akımı telin çevresinde halkalar şeklinde bir manyetik alan oluşturacaktır. Biz de bu manyetik alanın yönünü bulmaya çalışalım. Şu kalemimiz tel olsun. Yukarıya doğru bir akım gittiğini düşünelim. Şöyle baş parmağımızı ne yönde koyuyoruz? Dikkat et, akım yönünde. Dört parmağımızı bu akımın yönüne doğru çevirdiğimiz zaman bir halka oluşmuş olacaktır. Şimdi bu üçlü düzlem üzerinde gösterdiğimiz için arkadaşlar burada sıkıntı oluşmuyor. Genelde sıkıntı nerede oluşuyor arkadaşlar? Bunu ikili düzlem üzerine ya da kağıt üzerinde gördüğümüz zaman sıkıntı yaşıyoruz. Hatırlatmak adına tekrardan şunları bir belirtelim. Baş parmağımız neydi? Akım yönünü tutuyorduk. İ. Akım yönü. Dört parmağımız neydi arkadaşlar? Manyetik alanın yönüydü. Şöyle çeviriyorduk. Bir halka şeklini alıştırıyorduk. O zaman dört parmakta manyetik. Evet, şimdi o zaman bunu bir uygulamaya dökelim. Neydi arkadaşlar? İ akımımız geçiyor. Şöyle akım yönünde tutalım. Dört parmağı bir halka şeklinde çevirmeye çalışıyorduk. A noktasından ne yapıyoruz? Düzlemden içeriye girmeye çalışıyor. O zaman şöyle bir çarpı işareti koyalım. Bu içeri doğru. O zaman A noktasında bu tel içeri doğru bir manyetik alan oluşturmuş olacaktır. Buradan giren bir manyetik alan halka gibiydi. Şöyle dönecekti hatırlarsanız. Ne oluşacak? Şuradan giriş yaptı. Arkadan dolandı. C noktasında ne yapmış oldu? Bir çıkış yapmış oldu. O zaman C noktasından arkadaşlar nokta şeklinde dışa doğru Gösteriyoruz. Şimdi buradaki manyetik alanın değerini, yönleri hallettikten sonra gerisi çok kolay arkadaşlar. A noktasında oluşan manyetik alana BA diyelim. Neydi? İçeri doğru. Hemen ön ucuna işaretini yazalım. Değerini nasıl bulacağız? 2K çarpı geçen akım miktarımız I bölü, dikkat et buraya. A noktasının teli olan dik uzaklığı bize lazım. Şuraya da D1 dersek bölü D1 olacaktır. Aynı şekilde C noktasını da bulalım arkadaşlar. C noktasında da ne oluşacaktır? Dışa doğru bir manyetik alanımız vardı. B, C'de değerini nasıl bulacağız? 2K çarpı telden geçen akım I bölü neydi bunun uzaklığı da dik uzaklık, dikkat ediyoruz. D2 olsun. Ve biz böylelikle manyetik alanımızın değerini bulmuş olacağız. Şimdi gelelim. Burada ise arkadaşlar biraz daha şekil üzerinde göreceksiniz. Bir tel var. Tahta düzleminin içine doğru saplanmış. Bu telden size doğru bir akım geldiğini görüyoruz. Bu teli şöyle düşünelim. Neydi? Baş parmak akım yönünde, dört parmak manyetik alanımızın yönünü gösteriyordu. Şu şekilde bir halka çiziyordu. Şimdi bu halkayı her seferinde çizmek yerine size daha pratik bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ne yapalım? Bu I akımı geçen telin etrafında dikkat ediyoruz tekrardan. Ne oluşuyordu? Şu tarafa doğru, yani saatin dönüş yönünün tersi yönünde bir halka oluşturacağız. Peki ben diyorum ki şöyle bir yönler belirleyelim. Bu tarafa doğru gidiyor. Şurada belirttiğimiz noktada, şurada belirttiğimiz noktada aşağı doğru gitmiş olacak. Şurada belirttiğimiz noktada şu tarafa doğru gitmiş olacak ve şurada belirttiğimiz noktada da şu yönde gitmiş olacaktır. O zaman bir bütün şeklinde düşündüğümüz zaman halkamızı oluşturmuş olacağız. Şimdi ikinci şeklimize bakarsak, ikinci şekilde yine tahta düzleminin içerisinde bulunan bir telimiz var. Bu telin arkadaşlar ne oluşuyor? İçeri doğru akım gidiyor. Peki içeri doğru akım giderse şu telimizde, şu baş parmağımızda <clears throat> dönüş yönüne dikkat et. Ne tarafa doğru dönüyoruz? Saat yönünde dönmüş olacağız. O zaman burada da yine arkadaşlar belirlediğimiz noktalarda manyetik alanımızın yönlerini bulalım. Ne tarafa doğru dönüyorduk? Şu şekilde dönüş yapmış oluyorduk. Peki buna göre o zaman bu noktadan şöyle bir manyetik alanımız oluşacak. Şu noktada aşağı doğru bir manyetik alanımız oluşacak. Alt noktada şu tarafa doğru bir manyetik alanımız oluşuyor. Şu noktada da yukarı doğru bir B manyetik alanımız oluşacaktır.
Dedik ki arkadaşlar bu konuda en önemli husus yöndür. Yine bir gözden geçirelim arkadaşlar. Ne yapmıştık? Bir I akımı geçen bir telimiz vardı. Bu telden geçen akımı ne yapıyorduk? Baş parmak akım yönünde, dört parmak manyetik alan yönünde şöyle çeviriyorduk. Tabii anlatırken biz bunu üçlü sistemde anlatıyoruz. Ama bu bir kağıt üzerinde ya da tahtada da görüldüğü gibi ikili bir düzlem üzerine geldiği zaman ne yapıyorduk? Şurada baş parmağı akım yönüne, A noktasından içeri doğru bir manyetik alan oluşuyor. Dönen halka gelip C noktasından ne yapıyordu? Çıkış yapıyordu. Aynı şekilde de bunlarda da ne yapıyorduk arkadaşlar? Akım alıyorduk. Akım size doğru bakın. Şuradaki I akımımız ne oluşacaktır? Size doğru bir akım oluşuyor. O zaman şu yönde bir manyetik alanımız dönmüş olacaktır. O zaman burada oluşacak manyetik alanının dönüş yönüne doğru yönlerimizi belirttik. Şöyle B manyetik alanlarımız oluşmuştu bu yönlerimizde. Bunda ise ne oluşacaktır? Akım içeri doğru. O zaman bu içeri doğru dönen akımımızın yönüne doğru baş parmağımızı tuttuk. Dört parmağımız manyetik alanımızı gösteriyordu. Saat yönünde dönüyoruz dikkat ediyorsanız. O zaman belirttiğimiz noktalarda bu manyetik alanları çizmiş olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bu konunun ikinci kısmına. Ne var ikinci kısmında? Çemberde oluşan manyetik alanla devam edelim. Tabii manyetik alanda az önce de dedik yön önemli. Bazen elimiz tam dönmeyebilir. Çember şeklindeki cisimlerde elimiz dönme zorluğu yaşayabilir. Biz bunu kolaylaştırmak için bir değişiklik yapıyorduk. Neydi hatırlayalım. Baş parmak akım, dört parmak manyetik alanda aradaki açı nedir? 90 derece. Biz istersek arkadaşlar ne yapabiliriz? Manyetik alanla akımın yerini değiştirebiliriz. Nasıl mesela bu akım da manyetik alanda. Yerini değiştirelim. Evet arkadaşlar, ikinci kısmımızda devam edelim. Çemberde oluşan manyetik alanımıza buradan bakalım. Ne oluşacak arkadaşlar? Az önce de söyledik. Neydi? Dört parmak bizim düz bir telde hatırlayalım. Dört parmağımız neydi arkadaşlar? Manyetik alanın yönünü gösteriyordu. Baş parmağımız akım. Şimdi biz çember şeklinde olduğu zaman bunu döndürmekte bazen zorluk yaşayabiliriz. O zaman yerlerini değiştirelim. Nasıl yerlerini değiştireceğiz arkadaşlar? Dört parmağı akım alalım. Baş parmağı manyetik alalım. Dört parmağımız akım olsun arkadaşlar. Baş parmağımızda manyetik alanınız olsun. Neden böyle bir şey yaptık arkadaşlar? Bir şey değişiyor mu? Değişmiyor mu? Önce bir ona bakalım. Neydi? Akımla manyetik alan arasındaki açı 90 dereceydi. Ben istediğim şekilde ikisinin boyutunu, arasındaki açıyı değiştirmeden ne yapabilirim? İstediğim şekle döndürtebilirim. O zaman burada herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmayacağız. Yine söyleyelim, çember şeklinde bir yapıya sahip sorularda karşılaşırsak dört parmağımızı ne almamız gerekiyor? Akım. Baş parmağımızı ne almamız gerekiyor? Manyetik alan almamız gerekiyor. Gelin bu telde bir bakalım. Şimdi şöyle bir telimiz vermiş bize. Şuradan gelen akım, I akımı şöyle dolanmış olacaktır. O zaman buradan belirttiğimiz duruma göre bunu yönlendirelim. Dört parmağımız neydi? Akım. Şimdi dört parmağı akım şeklinde alıyoruz. Baş parmağımız manyetik alanın yönünü gösteriyor. O zaman bunun merkezinde bir manyetik alan oluşacaktır. O zaman bu manyetik alanın yönü ne tarafa doğru arkadaşlar? Dikkat edin. Tahta düzleminden içeri doğru. O zaman tahta düzleminden içeri doğru olduğu için buna bir çarpı işareti verelim. Şimdi diğerlerinin de yönlerine bakalım. Hazır elimizdeyken ne yapalım arkadaşlar? Bu sefer de şöyle bir akım dolanıyor. Birden fazla tel, birazdan bunun ne anlama geldiğini söyleyeceğiz. Yine biz yönümüze dönelim. Dört parmağımız akımda, baş parmağımız manyetik alanda, akıma göre de yönlendiriyoruz elimize. Ne oluyor? Tahta düzleminden dışa doğru, yani size doğru bir manyetik alan oluşuyor. Yine merkezinde size doğru bir manyetik alan oluşacak. O zaman bu da tahta düzleminden dışa doğru oluşacak. Burada da belli bir oranda bir çember dilimi vermiş. Bu çember diliminde arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Yine manyetik alanımızın yönünü bulacağız. Bu manyetik alanın yönünü yine sağ el kuralıyla dört parmak akım, baş parmak manyetik alan şeklinde olacak şekilde tuttuğumuz zaman içe doğru, yani tahta düzleminden içine doğru bir manyetik alan oluşuyor. Oluşan bu manyetik alanımız içe doğru olacaktır. Şimdi gelelim. Bunun değerlerini nasıl bulacağız? Yönleri bulduktan sonra arkadaşlar dedik ki işimiz çok kolay. Sadece burada formülde yerine yerleştirmemiz gereken durumlar var. Nedir arkadaşlar? Çember şeklinde bir telimiz var. Bu çember şeklindeki telde oluşan manyetik alanın değeri 2K. Dikkat et buraya. Pi. Daha öncekinde pi yoktu.
I geçen akımımızda bölü merkezinde dedik manyetik alan oluşuyor. O zaman burada bir R yarıçapımız olsun bölü R diyeceğiz. Peki bu neyimizi oluşturdu arkadaşlar? Bu çemberin merkezinde oluşan manyetik alanımızı buradan hesaplıyoruz. Şimdi şurada ise dikkat etmemiz gereken husus ne arkadaşlar? Yine bir manyetik alan oluşacak ama burada n tane, yani üst üste dizilmiş halkalardan ne oluşacaktır? Akım geçiyor. O zaman bu halkalardan geçen akımdan dolayı oluşacak manyetik alanımız 2K Pi, Pi'yi unutmuyoruz, I bölü R. Yalnız dikkat et buraya. Burada neydi? Bir tel halkası için geçerliydi. Şimdi n tane var. Sadece yapmamız gereken husus nedir? N ile bunu çarpmak olacaktır. Var mı sıkıntı? Bir daha tekrar edelim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Çemberimizi verdi bize. Manyetik alanımızı bulmamızı istiyor. 2K, Pi'yi unutmuyoruz. Geçen akım miktarımız I bölü yarıçapımız R. Bu bir tane halka, bir tane çember içinde. Burada n tane verdiği için bunu ne yapmamız gerekiyor? N ile çarpmamız gerekiyor. Şimdi üçüncü şeklimizde ise sanki çok zormuş gibi gözüküyor ama arkadaşlar kısa bir yolla bunu da halledeceğiz. Neydi? Yönünü zaten bulduk. Şu I akımımızda, şu bize yarıçapımız R'ydi. Bunu bir tüm çembermiş gibi algılayalım. Akımımız böyle dolanıyor. Manyetik alanımız içe doğru. Bu manyetik alanımızı zaten belirttik. Şimdi şuraya dikkat edelim. Değerini nasıl bulacağız? Tüm çembermiş gibi düşünelim. 2K çarpı, yine söylüyorum, pi'yi unutmuyorsunuz. 2K pi i bölü R. Şimdi buraya yönel. Ne var arkadaşlar? Tüm çember oluşmadı. Bakın dikkat edin. Biraz eksiklerimiz var. O zaman ne kadarlık daire dilimimiz, pardon çember dilimimiz var? Alfalık. O zaman şöyle diyoruz. Çarpı alfa bölü 360 diyoruz. Yine daha net algılamanız için şuraya çıkarıyorum. Z telinde oluşan manyetik alanın değerini hesaplamak istersek 2K pi I bölü R'de bu tüm çember için. Ama burada bir tüm çemberimiz yok. Çarpı diyoruz. Alfa bölü 360.
Evet arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Anlaşılmayan bir nokta. Şimdi devam edelim. Bobinde oluşan manyetik alan. Şimdi genelde bununla ilgili arkadaşlar ne oluşacaktır? Bize işlem sorusu gelmeyecek ama nedir? Yorum sorularıyla bununla karşılaşacağız. Ne vermiş arkadaşlar? Bobin dediğimiz aynı zamanda bir elektromıknatıstır. Bu birazdan da göreceğiz. Bir mıknatıs gibi davranmaya başlayacaktır. Şimdi şurada bir pilimiz var. Burada bir direncimiz var. Bu pilden akım çıkacaktır. İ akımı çıkacak. Bu bobine saran halkalar üzerinden akımlar geçecektir. Bu akımlar geçmesi sonucunda bu bobin içinde bir manyetik alan oluşacaktır. Ne demiştik? Önemli olan burada arkadaşlar neydi? Yöndü. Peki şimdi bunu yönümüzü bulalım. Neydi? Yine bir halkalar dilimi oluşturduğu için yapmamız gereken şey ne oluşacak? Dört parmak akım, baş parmak manyetik alanımızı oluşturuyor. Burada oluşan akımımız ne oluşacak? Bobine arkasından geçiyor. O zaman şöyle bir düşünelim ya da şunu bir bobin gibi algılayalım. Ne yapıyoruz? Şöyle sarmış oluyoruz değil mi bobini? Arkadan geçecek şekilde sarıyoruz. Şu tarafa doğru bir B manyetik alanımız oluşacaktır. Bu B manyetik alanımız, hatırlayalım arkadaşlar, mıknatıslarda da neydi? Manyetik alan çizgileri oluşuyordu. Oluşan bu manyetik alan çizgileri nereden başlıyordu? Nereye gidiyordu? N'den başlayıp kime gidiyordu? Dolanıp S ucuna gidiyordu. O zaman buradan çıkan bir manyetik alan çizgisi dolanıp diğer uca gelecek. O zaman burası ne oluşacaktır arkadaşlar? Mıknatıs gibi düşünürsek şurada bir N kutbu oluşacaktır. Burada da bir S kutbu oluşacaktır. Tabii bu konumuzla çok alakalı değil ama bir önceki konumuzda da bunu değinmiş bulunuyorduk. Peki devam edelim arkadaşlar. Manyetik alanımızın yönünü bulduk. Yine tekrarlayalım. Neydi? Akım dört parmak şeklinde akımın yönünü tutuyorduk. Baş parmağımız manyetik alanda. Şu bobin olduğunu düşünelim. Şöyle sarılmış durumda. O zaman bu yönde bir manyetik alan oluşuyordu. Şimdi dikkat edelim. Bunun manyetik alan değerini nasıl bulacağız? Manyetik alan değerini arkadaşlar neydi? 4K Pi, dikkat et buraya 4 var. Daha önceki çemberde ne vardı? 2K pi I vardı. Bölü Burada arkadaşlar dikkat edeceğiniz bir husus. Size bobinin uzunluğunu verebilir. Bu bizi ilgilendirmiyor. Çünkü bobinin her tarafına tel sarılmamış durumda. Ve bu tellerde üst üste gelmediği için bizi ilgilendiren husus neresi olacak? İlk sarımın başladığı çizgiyle son sarımın geldiği çizgi arasındaki mesafeye L dersek o zaman ne oluşacaktır? Bunu bölü L diyeceğiz. Bitmedi arkadaşlar. Şimdi bu halkalar üst üste dizilmiş, yan yana dizilmiş. Sonra üstüne bir tur daha dönüldü. Sonra bir tur daha, bir tur daha. O zaman kaç tane halkamız oluştu? N tane halkamız oluştu. O zaman çarpı, hatta şöyle diyelim, n tane halka demeyelim isterseniz, n tane sarımımız oluştu. O zaman n tane sarımdan dolayı arkadaşlar çarpı ne diyeceğiz? N diyeceğiz. Var mı sıkıntı? Yine sizlere belirtmek istediğim nokta var. Yorum sorularında çokça karşımıza gelecek. Zaten bununla ilgili yorum soruları gelecek. Birazdan da örnek üzerinde göreceğiz. Ama bizi ilgilendiren husus, bakın bobinin sarılmış olan demir parçası veya diğer bir maddenin ne oluşacaktır? Uzunluğu değil. Neresi olacak? İlk sarımla son sarım arasındaki uzaklık bize ilgilendirmiş olacaktır arkadaşlar. Şimdi genel bir toparlama yaparsak dikkat etmemiz gereken husus neydi? Birincisi, düz bir telden geçen akımımız vardı. Orada dikkat etmemiz gereken baş parmak neyi veriyordu? Akımın yönünü. Dört parmak manyetik alanımızın yönünü veriyordu. Çemberde ve bobinde bu değişiyordu. Ne yaptık? Dört parmağı ne yaptık arkadaşlar bu sefer? Akım aldık. Dikkat ediyoruz. Baş parmağı manyetik alan aldık. Bir de formülde hata yapmamamız için düz telle çember birbirine çok yakındır. Burada neydi? 2Ki bölü D'ydi. Burada ise dikkat et 2K Pi I bölü R. Burada Pi'ye dikkat ediyoruz. Zaten sayısal değerini soru içerisinde bize verecektir. Var mı anlaşılmayan bir durum arkadaşlar? Şimdi gelelim soru çözerek bunu da netleştirmiş olalım. Şimdi şu sorumuzla başlarsak. Ne var arkadaşlar buradaki sorumuzda? Hemen bakalım. X ve Y tellerimiz verilmiş. Şurada bir L noktamız var. Şurada bir K noktamız var. Bu K ve L noktalarında oluşan bileşke manyetik alanı bizden istiyor. Peki arkadaşlar biz bileşke manyetik alanını nasıl bulacağız? Az önce ne demiştik arkadaşlar? Yönler çok çok önemliydi. Şimdi tek tek bakalım. Şöyle şuraya bir K, Belirtelim. K noktası için X teline bakalım. X teli baş parmağı akım yönünde koyduk. Buradan giriş yapacak. K'dan ne yapmış olacak? Çıkış yapmış olacak. O zaman K'da X teli bir nokta şeklinde manyetik alan oluşturuyor. Oluşturduğu bu manyetik alana BX diyelim. Değerini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Şu uzunluğumuz D, şurası D, şurası da D olsun. Değerini hemen bulalım. Ne kadar oluşacak arkadaşlar? I akımı geçiyor. Hemen hesaplayalım. 2K sabitte I bölü D. Şimdi gelelim bir de Y telinin K'da oluşturduğuna. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Buradan da yukarı yönde bir akım geçiyor. Buradan giriş yapan akım ne oluşacaktır? Dönecektir arkadan. K'dan ne yapmış olacak? Yine çıkış yapmış olacak. O zaman burada da bir nokta şeklinde oluşuyor. Kimdir? BY. Değerini nasıl bulacağız? 2K geçen akım miktarı 6I bölü. Dikkat et buraya. Ne kadar uzaklığım var K'ya bakın. 1, 2, 3D uzaklığım var. Bölü 3D. Şunu götürmüş olsun. 2 kaldı. Bu 4 ile orantılı. Bu neyle orantılıydı? 2. O zaman ne yapacağız? K noktası için. Dikkat et buraya. İki manyetik alanımız da aynı yönlü. Manyetik alan vektörel bir ifade olduğu için arkadaşlar yönler aynıysa ne yapacağız? Bu iki değeri birbiriyle toplayacağız. O zaman toplarsak 6. O zaman K'da oluşacak manyetik alan 6 ile orantılı olacak. Peki L'ye gelir bakarsak, L'yi de şuraya hemen çözelim. Ne oluşacak arkadaşlar? L'de oluşan manyetik alan 1 X telinden gelecek. O zaman L'mizi belirtelim. Bir X telinden gelen bir BX'imiz olacak. Bir de neyimiz olacak? BY'miz olacak. O zaman X'in yönünü bulalım. I akımı geçiyor. Ne tarafa doğru? L'den içeri doğru. O zaman L'den içeri doğru bir manyetik alanımız oluştu. Değeri neydi? 2K I bölü D'ydi. Bu da neyle orantılı? 2 ile orantılı. Aynı nokta için Y telinin oluşturduğu manyetik alana bakarsak arkadaşlar, buradan giriş yapıyor, dönüyor arkadan L'den çıkış yapıyor. O zaman L'de oluşacak, şurayı biraz temizleyelim. L'de oluşacak Y'nin oluşturduğu manyetik alanda nokta şeklinde olacaktır. O zaman değerini nasıl bulacağız? Hemen bakalım.
2K çarpı 6i bölü uzaklığı ne kadar? D. Bu da neyle orantılı? 12 ile orantılı olmuş olacak. Peki arkadaşlar, yönlerine bir bakalım. Biri içe doğru, diğeri dışa doğru. O zaman bunlar zıt yönlü olduğu için bunları birbirinden çıkaracağız. Çıkardığımız zaman L noktasındaki manyetik alanımız 10 ile orantılı olacak. Bizden K bölü L oranını sormuştu. K'mız 6, L'miz 10 olduğu için sadeleştirirsek ne oluşacaktır? 3 bölü 5 olmuş olacaktır. Şimdi bu sorumuz burada sonlanmış olsun. Gelelim bir başka soruya. Evet, şimdi bu soru tarzına dikkat edelim arkadaşlar. L telinin A'da oluşturduğu manyetik alan B. Şimdi L telimiz şu. Bunun A noktasında oluşturduğu manyetik alan. Yukarı yönde bir akım, içe doğru bir manyetik alan oluşacaktır. Şu içe doğru B demişiz buna. Değeri neydi? 2K. Geçen akım I. Her bir kare uzunluğunu D diye kabul edelim. D olmuş olsun. Şimdi neyiz devam ediyor? A'daki bileşke manyetik alan kaç B'dir? Şimdi arkadaşlar A'daki bileşkeyi sorduğu için bizim karşımıza ne gelecek? Bir K telinden, bir L telinden, bir de M telinden gelmiş olacak. K telinden gelene bakarsak ne oluşacaktır? Şu tarafa doğru dikkat et buraya. I akımı geçiyor. Buradan giriş yapıyor, dönüyor. A'dan ne yapmış oluyor? Çıkış yapmış oluyor. O zaman A'dan nokta şeklinde kimdi bu? B K'ydı. Değerini nasıl bulacağız? 2K 4i bölü uzaklığımız ne kadar? D. Şimdi 2K'i bölü D'ye ne demiştik arkadaşlar? B demiştik. Yönüne dikkat et. Bu ona göre zıt yönde. O zaman buna ne diyeceğiz? Kaç katı? Dikkat et. 4 katı mı? Eksi 4B diyeceğiz. Dikkat ediyoruz. Eksi 4B. Eksi olmasının nedeni yönünün zıt olmasından kaynaklanıyor. L'yi zaten bulmuştuk. Soru da bize vermişti. Ne tarafa doğru? İçe doğru. B, L. Değeri neydi? 2K, I bölü D. Buna ne demiştik? B demiştik. Peki geriye ne kaldı? M teli. M teline bir bakarsak. Akım şu yönde geçiyor. Baş parmağı akım yönünde al. Dört parmak manyetik alanımızı gösterecek. Tahta düzleminden içe doğru bir manyetik alan oluşuyor. O zaman şurada bir manyetik alanımız oluştu. Kimdi bu telimiz? B, M. Değeri neydi? 2K. Geçen akımı ne kadar? 2i bölü uzaklığı ne kadar? 2D.
Dikkat et, buradan şurayı alıyoruz. O zaman ikiler sadeleştiği zaman ne çıktı bu da? 2KI bölü D çıkmış olacak. O zaman ne oluşacak arkadaşlar? Bu da içe doğru, bu da içe doğru, buna da B diyeceğiz. Şimdi manyetik alan vektörel olduğu için toplarsak arkadaşlar ne oluşacaktır? A noktasında oluşan manyetik alan nokta şeklinde, değeri de 2B. Sorularda 2B de vardır. Unutmuyoruz. Yönünü gösterebilir ya da ne yapmış olacağız? Eksi değerini vermeyi unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, sorumuzu bir daha tekrar edelim. Göz önünde bulunduracağımız noktalar vardı. Burada vektörel bir ifade olduğunu önem arz ediyordu. K noktasında oluşan bir manyetik alanımız vardı. Şimdi L noktasında L telinin A'da oluşturduğu manyetik alan B'ydi. Şimdi arkadaşlar bunu yazdıktan sonra ne yapıyoruz? Direkt diğer tellerin manyetik alanlarını bulmaya çalışacağız. K teliyle devam etmiştik. Ne vardı? 4 I akım geçiyordu. Uzaklığımız D kadardı. 2K çarpı 4I bölü uzaklığımız D. Manyetik alan yönüne dikkat etmemiz gerekiyordu. Dikkat et, buna B demişse o zaman bu ne oluşacaktır? Eksi 4B oluşacaktır. L telimiz vardı. Zaten soru bize bunu vermişti. Yine ne oluşacaktı? İçe doğru bir manyetik alanı vardı. 2K I bölü D'den de bunu bulmuştuk. Şurası B oluşuyordu. Bir de M telimiz kaldı arkadaşlar. M telinden de dikkat etmemiz gereken husus ne de? Şu uzaklığımız. Peki değerini nasıl buluyorduk? 2K çarpı 2i bölü 2D'den 2'ler sadeleşiyordu. Burada yön olarak da aynı yöndedir. Bu da B oluşuyordu. Şimdi vektörel olduğu için arkadaşlar yönler önemlidir. Soru şıkları arasında verdiği 2B değeri de vardır. Eksi 2B değeri de vardır. Onun için burada yöne çok önem arz ediyor. Bunun değeri ne oluşacaktır? Eksi 2B oluşacaktır. Evet arkadaşlar, bu derslik buraya kadar, ikinci dersimizde buradan devam edeceğiz.